Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzman diyetisyen Şeyma. Sizlere dondurma hakkında bilgi vermek istiyorum. Dondurmanın içinde yüksek miktarda B vitamini ve kalsiyum var. Kalsiyum biliyorsunuz bedenimizde kas ve kemik sağlığımız için oldukça önemli bir mineral. B vitamini ise nörolojik yapımız için oldukça önemli bir mineral. Dolayısıyla hem nörolojimize hem de kas ve kemik sağlığımıza olumlu etkileri dondurmanın mevcut. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki dondurma beyinde haz merkezini uyaran bir gıda imiş ve dolayısıyla mutluluk hormonlarımızın da daha çok salgılanmasına yardımcı oluyor. Benim önerim günde 3 top dondurma, daha fazla değil. Çünkü kalori açısından daha fazla tüketmemiz, mutlu olmamız için bize fayda <laughs> sağlamayacaktır. 3 top dondurma günde yeterli. Keçi sütünden elde edilen dondurmaları daha çok tavsiye ediyorum. Aynı zamanda çok bilinmeyen bir bilgiden bahsedeceğim. Gebelerde dondurma gebelik bulantılarını azaltan bir gıda olduğu yapılan çalışmalarca karşımıza çıkıyor. Bu çok önemli bir bilgi. Bence hamile bireylerde eğer gebelik bulantıları çok fazlaysa dondurmayı tercih edebilirler. Abone olmayı unutmayın lütfen. YouTube ve Instagram adreslerimi de yazacağım. Burada paylaşacağım. Lütfen kontak halinde kalalım. Faydalı bilgileri vermek için benim de sizin aboneliklerinize ihtiyacım var. İyi tatiller diliyorum. Hoşça kalın.